Defol Sisi, seninleyiz Mursi!
Defol Sisi, seninleyiz Mursi! Defol Sisi, seninleyiz Mursi!
Defol Sisi, seninleyiz Mursi! Defol Sisi, seninleyiz Mursi!
Defol Sisi, seninleyiz Mursi!
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Şimdi bakın Mısır'a. Darbe yaptılar. Darbeyi yapan askere sesleniyorum. Meydandaki ihvan ve ihvana destek verenler gibi çoğunuz namaz kılıyorsunuz. Kur'an okuyorsunuz. Bu darbeyi hangi hakla yapıyorsunuz? Kim size dedi ki meşru seçilmiş bir halka karşı darbe yapın? Demek ki sadece mesele Kur'an okumak, namaz kılmak değil, küfrün tuzaklarını ve hilelerini de iyi görmektir. O nedenle küfrün hilelerini, tuzaklarını çok iyi gören, meydanlardan ayrılmayan, gece gündüz orada yatan, çocuklarını o meydanlara taşıyan İhvan-ı Müslim ve ona destek veren herkesi tebrik ediyor, destekliyoruz.
La ilahe illallah! La ilahe illallah!
Darbe olunca ilk önce Esad çıktı. Hemen tebrik etti. Siyasal İslam'ın sonu dedi. Şimdi ben söylüyorum.
Katil Esed hesap verecek! Katil Esed hesap verecek!